Hayatın boyunca herkesi anlamaya çalıştın ama kendini hiç anlamadın, değil mi? İşte bu video, o fark ediş anının hikayesi. Çünkü Carl Jung'un söylediği gibi, hayat kendini bulduğun anda başlar. Ve acı olan şu, çoğumuz hala başlamadık. Bu sadece bir alıntı değil, ruhunun en derin katmanlarına inen bir çağrı, yaşamının yönünü sessizce ama kesin bir biçimde değiştirecek bir farkındalık yolculuğudur. Çünkü çoğumuz başkalarının onayını almak, topluma uymak, sevilmek ve kabul edilmek uğruna kendi özümüzü unuttuk. Başkalarının hayat hikayesinde bir karakter olmaya o kadar alıştık ki, kendi hikayemizin baş kahramanı olmayı unuttuk. Jung'un öğrettiği gibi, insanın en büyük trajedisi, kendisi olamadan yaşamını tamamlamasıdır. İşte bu video, o zinciri kırman için rehberin olacak. Bir insanın hayatında bir an gelir, her şey görünürde yolundadır. Ama içinde bir boşluk büyür. Bir sabah kalkarsın ve her şey aynı görünür. Ama sen artık aynı değilsindir. Ne gülmek eskisi gibi gelir, ne de susmak. Bir şey eksiktir. Adını koyamazsın ama derinden bilirsin. Bir yerlerde kendini kaybettin. Carl Jung tam da bu anı tarif eder. Der ki, hayat kendini bulduğunda başlar. Çünkü çoğumuz yaşamaya başlamadan önce yıllarca sadece var oluruz. Okuruz, çalışırız, severiz, başarırız. Ama tüm bunların ortasında kim olduğumuzu unuturuz. Jung'a göre insan iki hayat yaşar. Birincisi, toplumun senden beklediği hayattır. Kim olman gerektiğini, nasıl düşünmen gerektiğini, neyin doğru olduğunu başkaları söyler. İkincisi ise kendi ruhunun seni çağırdığı hayattır. Ve o ikinci hayat çoğu zaman bir krizin içinde doğar. Bir kayıp, bir yalnızlık, bir yıkım. Çünkü insan çoğu zaman kendi ruhuna ancak acıdan geçerek ulaşır. Kendini bulmak bir kitapta yazan bilgi değildir. Bir duygudur, bir sarsılıştır, bir fark ediştir. Bir gün artık devam edemem dediğinde başlar. Ve o anda içinden bir ses yükselir, devam et. Ama bu kez kendi yolundan. Jung bu dönüşümü bireyleşme süreci olarak adlandırır. Bireyleşme, bir insanın kendi içindeki bütün parçaları, karanlık, aydınlık, iyi, kötü, bastırılmış, utanç dolu, güçlü ve kırılgan yönlerini bir araya getirip bir bütün haline gelmesidir. Çünkü insanın ruhu parçalanmışken huzur bulamaz ve çoğumuzun ruhu başkalarının beklentileriyle parça parça olmuştur. Jung der ki, bilinç dışıyla yüzleşmeyen kaderiyle yüzleşir. Yani içindeki karanlığı görmezsen o karanlık dış dünyada olaylar olarak karşına çıkar. Görmediğin korkular, bastırdığın öfke, inkar ettiğin acı bir şekilde seni bulur. Çünkü ruh fark edilmeden huzur bulmaz. Bu yüzden Jung'un öğretileri aslında bir çağrıdır. Kendine bak, kendinden kaçmayı bırak. İçinde bastırdığın her şey seni tamamlamak için orada. Kendini bulmak karanlığın içine inmektir. Ama o karanlıkta bir düşman değil, bir rehber vardır. O rehber senin gölge yönündür.
Gölge, bastırdığın, utanıp reddettiğin, kabul etmediğin her şeydir. Ama Jung'a göre gölge yok edilmesi gereken bir düşman değil, kucaklanması gereken bir parçadır. Çünkü ışık, karanlık olmadan var olamaz. Kendini bulmak, gölgeni kabul ettiğinde başlar. Kendinle savaşmayı bıraktığında, içindeki iyi ve kötüyü bir bütün olarak gördüğünde, kendini affettiğinde, geçmişinle barıştığında, artık dışarıda onay aramadığında. Jung'un felsefesinde bir başka önemli kavram da arketiplerdir. Bunlar insan ruhunun derinliklerine işlenmiş evrensel sembollerdir. Anne, kahraman, bilge, çocuk, gölge, anima, animus, her biri bizim bilinç dışımızda yaşar ve hayatımızda roller şeklinde ortaya çıkar. Mesela sürekli kurtarıcı rolünde olan biri kahraman arketipini yaşıyordur. Sürekli başkalarını mutlu etmeye çalışan biri kendi anne arketipinin gölgesindedir. Ve kendini bulmak bu rollerin seni yönetmesine son vermektir. Çünkü sen o rollerin hiçbiri değilsin. Sen onların farkına varan bilincin ta kendisisin. Hayatın anlamı Jung'a göre kendin olma cesaretidir. Toplumun kalıplarına sığmadan, başkalarının yargılarına takılmadan, içindeki sesi duyarak yaşamak. Ama bu cesaret yalnızlık ister. Çünkü kendi yolunu bulduğunda artık herkesle aynı yoldan gidemezsin. Ve o yalnızlık ruhunun sessiz yeniden doğuşudur. Kendini bulmak bazen bir düşüştür. Her şeyin dağılması, kontrolün kaybolması, bilinmeyene savrulmak. Ama o düşüş seni özgürleştirir. Çünkü Jung der ki, köklerine inmeden dallarına yükselemezsin. Karanlığa inmeden ışığı anlayamazsın ve bir gün gelir, artık direnmezsin. Hayatı olduğu gibi kabul edersin. Geçmişinle savaşmaz, e, geleceğin peşinde koşmazsın. Çünkü anlarsın ki hayat zaten burada. Ve sen zaten yeterlisin. O anda hayat başlar. Ne bir hedefle, ne bir başarıyla, ne de bir başkasıyla. Sadece farkındalıkla. O saf farkındalık anında zaman durur, zihin susar, kalp hatırlar. İşte orada ruhun kendini bulmuştur. Jung'un felsefesi bize şunu söyler. Ruh hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. O hep oradadır. Sadece senin dikkatini bekler. Her kriz, her kayıp, her yalnızlık seni kendine geri çağırır. Bir noktada her insanın hayatı sessiz bir soruya dönüşür. Neden bu kadar acı çekiyorum? Ve işte o an ruhun konuşmaya başladığı andır. Çünkü Jung der ki, acı, ruhun seni kendine çağırma biçimidir. Sen sandığın gibi kırılmıyorsun. Yalnızca kabuğundan çıkıyorsun. Ama önce karanlıktan geçmek gerekir. Çünkü hiçbir ışık karanlığı inkar ederek doğmaz. Bir süre boyunca hayat seni susturur, dağıtır, yalnızlaştırır. Sanki dünya senden uzaklaşır. İnsanlar seni anlamaz. Her şey anlamsızlaşır. Ama aslında olan şudur. Ruh seni kendi derinliğine çekiyordur. Çünkü yüzeyde artık bulabileceğin hiçbir şey kalmamıştır.
Yalnızlık çoğu insanın kaçtığı bir şeydir. Ama Jung'un diliyle yalnızlık bir ceza değil, kutsal bir çağrıdır. Çünkü insan kalabalıklarda kendini kaybeder, sessizlikte kendini bulur. Ve o sessizlikte bir gün şunu fark edersin. Sen aslında hiç yalnız kalmamışsın. Ruhunun derinliklerinde bir bilgelik, bir ses hep seninleymiş. Ama sen o sesi duyamayacak kadar dışarıdaymışsın. Jung'un dediği gibi, dışarı bakan rüya görür, içeri bakan uyanır. Ve sen artık uyanıyorsun. Artık görüyorsun. Her reddediliş seni kendine döndürmek içinmiş. Her kayıp seni özüne yaklaştırmak içinmiş. Her acı seni olman gereken insana dönüştürmek içinmiş. Ama bu farkındalık kolay gelmez. Çünkü içsel yolculuk bir savaş değil, bir teslimiyettir. Hayat seni dizlerinin üzerine getirir. Ama sonra oradan kendine doğru kaldırır. Ve o anda anlarsın, hiçbir şey seni cezalandırmıyormuş. Sadece ruhun seni uyandırıyormuş. Jung'un gölge adını verdiği şey, işte tam burada karşına çıkar. Korkuların, bastırılmış duyguların, öfken, suçlulukların, pişmanlıkların, senin en karanlık tarafın. Ama aynı zamanda en büyük potansiyelini de içinde saklayan tarafın. Çünkü Jung der ki, ışık ancak gölgesini kabul eden insanda parlar. Sen gölgenden kaçtıkça o seni yönetir. Ama ona yüzünü döndüğünde seni özgür bırakır. Bir gün kendini ağlarken bulursun. Ama bu sefer gözyaşların seni zayıf kılmaz. Aksine insan olduğunu hatırlatır. O kadar uzun süre güçlü görünmeye çalışmışsındır ki kendine sarılmayı unutmuşsundur. Oysa Jung der ki, iyileşmek kalbinin kırık parçalarını yeniden sevmektir.